Herkese uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Bugün bu video atmama serisini nikah vlogumla kırıyorum. Evet, bugün nikahım var. <laughs> Şimdi şöyle ablam benim için böyle anahtarlıklar yapmıştı. Nikahta hatıra olarak insanlara vermem için. Ben de şu şekilde bir yazı çıkardım. Şimdi bunları buna zımbalayalım.
Ne oldu?
Nereye gidiyorsun?
Kahvaltıya. Sen?
Ben de seninle aynı yere gidiyorum.
Ne güzel.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bunu YouTube'a koyacağım. O yüzden çekiyorum.
Go. Ne güzel.
<laughs>
Ne?
Heyecanlı mısınız Fatih Bey?
Heyecanlıyım.
Ben hiç heyecanlı değilim.
Hı hı.
<laughs> Ama birazcık korkuyorum.
Çok. Kahvaltı bir de en sevdiğim öğündür. Bunu ikiye bölelim.
Al.
Buraları kes.
Kesin keserim.
47, 15'i bile 47 değil herhalde. 47 mi yani?
Niye bakıyorsun?
Aşağıda. Aşağıda.
Çay varsa alabilir miyim acaba? Şunu açar mısın?
Son dakikalar.
Son dakikalar.
Son birkaç çay.
Değerli şahitlerim Reyhan Hanım, Cuma Bey, değerli konuklar, hoş geldiniz çiftimizin nikah törenine. Şeyma Hanım ve Fatih Bey artık beraber yaşlanmaya, hayatlarında evlilik bağıyla birlikte yaşlanmaya <laughs> çok heyecanlandım. <laughs> Ya biraz önce içeride arkadaşlarla konuşurken içerisi daha heyecanlı olacak diye <laughs> ben kendim bocaladım. Tekrar baştan başlayabilir miyim müsaadenizle? Evet. Şeyma Hanım ve Fatih Bey birlikte yaşamaya ve yaşlanmaya, hayatlarında evlilik bağıyla birleştirmeye karar verdiler ve güzel isteklerini belediyemize yazılı olarak bildirdiler. <laughs> Bu süre zarfında tekrar düşünebilirsin Şeyma. Biz de bu güzel isteklerini her türlü açıdan kontrol ettik ve evlenmelerinde mani olacak herhangi bir durum tespit edilmedi. Başta birbirinden değerli iki tane şahidimiz olmak üzere siz değerli konuklarımızın huzurunda bu güzel isteklerini sözlü olarak tekrar edecekler ve hayatlarının imzalarını atacaklar. Şeyma Hanım, Fatih Kelbaş Beyefendi'yi hiç kimsenin baskısı olmadan kendi özgür iradenizle bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Kabul ediyorum.
Kocaman bir evet alabilir miyiz bir de Şeyma? Bir de evet alabilir miyiz kocaman?
Evet.
Fatih Bey, Şeyma Şahin Hanımefendi'yi hiç kimsenin baskısı olmadan kendi özgür iradenizle bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ya bu arada göreve yeni başlamadım. 6 yıldır nikah kıyıyorum ama çok uzun <laughs> zamandan sonra ilk defa böyle bir şey oldu. Kendi kendimi tekrar etmek gibi, kusura bakmayın arkadaşlar <laughs> tekrardan. Evet, değerli şahitlerim Reyhan Hanım, sizler duydunuz çiftimizi. Şahitlik ediyor musunuz kendilerine? Teşekkür ediyoruz sizlere de. Cuma Bey, siz şahitlik ediyor musunuz çiftimize? Çok teşekkür ediyoruz sizler de. Değerli konuklar, sizler şahitlik ediyor musunuz? Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Türk Medeni Kanunu'nun Belediye Başkanlığı'na, Belediye Başkanım Cem Kotan Bey'in de tarafıma vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri bir ömür boyu eş ilan ediyor. Mutluluklar diliyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
YouTube'a koyacağım ha. Ona göre.
Merhaba.
Evet. Evlendim şimdi. Böyle buraya çekime geldik. Ama önce tabii bir şeyler yiyip içmemiz lazım. Bu arkadaş sürekli acıkıyor, susuyor ve tuvaleti geliyor o yüzden. <laughs> Mola verme zamanı geldi bizim için. <laughs> Teletabiler için uyku vakti. <laughs>